Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik üç parça nevresim seti, dört yüz otuz altı lira. Takım yüksek emici mercan, polar banyo havlu seti, yüz kırk lira. bir adet, paslanmaz çelik çok, fonksiyonlu yağdanlık, yüz beş lira. Standlı, seramik çay seti, üç yüz on beş lira. Tepsili, şık seramik çay seti, yedi yüz altmış lira. Çekmeceli, dört raflı kitaplık depolama düzenleyici, yedi yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, düz renkli rahat sandalet, yüz yetmiş beş lira. kırk iki inç altı tekerlekli ekstra büyük, hafif valiz seyahat çantası, altı yüz doksan dört lira. Bayan, günlük ve yaka cami top, fiyonklu kapri pantolon, yüz seksen sekiz lira. Kız, çocukları için üçlü rahat çiçek, baskılı volan kısa kollu elbise, iki yüz on üç lira. Seramik, baharat kavanoz seti, iki yüz otuz üç lira. Beşli, papatya çiçek mandallı toka seti, altmış iki lira. Dikdörtgen, kapaklı seramik tencere takımı tanesi, altı yüz doksan lira. Mürekkep, boyama baskı esnek kısa kollu gömlek, iki yüz yetmiş dokuz lira. Mercan, polar battaniye, beş yüz yirmi lira. Kaymaz, banyo paspası, doksan iki lira. Porland, yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. altı adet, cam bardak, meşrubat bardağı, iki yüz elli lira. Venata, otuzlu kaşık çatal seti, üç yüz elli lira. Çok amaçlı aksesuar rafı metal banyo mutfak rafı, dört yüz doksan dokuz lira. Karaca, yirmi altı parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, bin beş yüz altmış lira. Karaca, indüksiyon tabanlı sekiz parça çelik tencere seti, bin sekiz yüz doksan lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. yedi parça, yanmaz yapışmaz seramik tencere, bin beş yüz doksan lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz doksan lira. dört parça, yatak odası oturma odası banyo akrilik aynası, iki yüz on altı lira. Yumuşak ve rahat geometrik kadife battaniye, iki yüz altmış beş lira. Dörtlü, plastik badye set toplamı, doksan altı lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Hisar, çelik yirmi dört santim boyutunda basık tencere, dört yüz otuz beş lira. Ceviz, ağacı ahşap sunumluk tanesi, iki yüz elli lira. bir adet, katlanır plastik tabure, yüz elli lira. Emsan, altı parça sahan seti, yedi yüz doksan dokuz lira.
iki adet, büyük boy yirmi üç santim boyutunda, mutfak kase salata kasesi, iki yüz kırk sekiz lira. Pamuklu, beşli renkli kız bebek çorabı, yüz on lira. Mikrofiber, tek kişilik yorgan, üç yüz altmış lira. on iki parça, şafır granit tencere seti, bin sekiz yüz doksan lira. sekiz parça, piknik kahvaltı taze gıda saklama kabı, iki yüz lira. Jumbo, iki katlı servislik, iki yüz yetmiş lira. on ikili, yuvarlak mikrodalga difriz, uyumlu saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Granit, döküm tartı kalıbı, yüz altmış beş lira. on iki parça çay seti, iki yüz kırk beş lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltı takımı sunum tabağı, dört yüz doksan lira. Beyaz, gri akrilik banyo seti, yüz doksan dört lira. Taç, döküm cam kapaklı yedi parça tencere seti, bin beş yüz doksan lira. Emaye, kapaklı çorba tenceresi, üç yüz elli lira. Güral, porselen bahar dalı on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, bin yüz lira. Madame, koka cam mini sürahi, yüz on beş lira. Ş, kısa kollu grafik baskılı golf gömlek, iki yüz yirmi lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. altı adet, on iki santim boyutunda, mat beyaz bulut çorba kasesi tanesi, seksen altı lira. Kahvaltılık, sunum servis seramik, kayık tabak seti tanesi, yetmiş beş lira. Çiçek, işlemeli baskılı kız çocukları, L Ç L N günlük kolsuz elbise, iki yüz yirmi bir lira. Silim, koyu beş el örgü ipliği tanesi, kırk sekiz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Teflon, granit üçlü tava seti yirmi yirmi iki yirmi dört santim boyutlarında, üç yüz altmış beş lira. Kadın, sporcu tayt, yetmiş üç lira. Kadın, nefes alabilen uçan dokuma düz ayakkabı, iki yüz seksen lira. Bebekler için yumuşak banyo havlusu toplamı, iki yüz yirmi sekiz lira. Ahşap, top kapaklı cam kavanoz, iki yüz altmış beş lira. Ki kapaklı, çok amaçlı dolap, bin yüz lira. Karaca, altı kişilik yirmi altı parça kahvaltı takımı, iki bin üç yüz lira. Erkek, kışlık ayakkabı ve klasik damatlık ayakkabı, üç yüz beş lira. beş litre, kapasiteli pratik kapaklı banyo mutfak ofis çöp kutusu, yüz altmış beş lira. Karaca, yedi parça tencere seti, bin iki yüz doksan dokuz lira. Monalina, özel sunumluk, iki yüz yirmi altı lira. Fierra, Jardin dörtlü kahve fincan seti, iki yüz on beş lira. Dörtlü, kare on bakliyat kabı deterjanlık, saklama kutusu kabı, yüz doksan lira.
üç parça, döküm tava sahan seti on sekiz yirmi yirmi iki santim boyutlarında, iki yüz doksan dokuz lira. Ana, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin doksan lira. Karaca, Söğüt altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz yirmi lira. Şafır, altı parça midi çelik tencere seti, yedi yüz yirmi lira. Korkmaz, yedi parça tencere seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. otuz iki santim boyutunda yanmaz yapışmaz pizza tepsisi doksan dokuz lira. Neva, yirmi dört parça desenli porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, krem saklama kabı seti, iki yüz otuz lira. Çift bayan kısa çorap, seksen beş lira. Ekmek, pişirme tavaları toplamı, yüz yetmiş iki lira. Yataş, çift kişilik Velsoft battaniye, üç yüz elli dokuz lira. Külü, paket bayan spor sütyen seti tanesi, doksan altı lira. Döner, standlı cam baharatlık tuzluk seti, üç yüz lira. altı kişilik, on sekiz parça ikram ve kahvaltı seti, dokuz yüz lira. Paşabahçe, cam kristal servis sunum tabağı, yüz yirmi lira. Seramik, altılı desenli çorba komposto kasesi, iki yüz altmış lira. Uzun, kollu pijama takımı, üç yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş adet, saç fırçası tarak tutucu seti, seksen lira. Yarım, oto brandası güneşli kar ve buz önleyici, beş yüz lira. on sekiz santim emaye tava, iki yüz elli lira. Türk kahve makinesi iki yıl garantili, bin yüz lira. Çift taraflı dörtlü kırlent kılıfı, yüz yirmi lira. Desenli bayan omuz çantası, dört yüz elli lira. Çift kulplu borcam tencere, altı yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.